Kur'an'da, Muhammed Suresi 31'e göre, Allah bazı şeyleri önceden bilmiyor mu? Muhammed Suresi 31. ayet şöyle geçiyor. Sabır ve sebat gösterenleri, bilinceye kadar, sizi imtihan edeceğiz.
İki şekilde biliş vardır. Biri gaybi biliş, yani bir şey ortaya çıkmadan önce bilme, diğeri ise, bir şey ortaya çıkınca, şahit olunarak bilmedir. Bu yüzden, Razi'nin Muhammed Suresi 31. tefsirine göre, bazı alimler, bu konuyu, ilmi gayb ve ilmi şehadet kavramlarıyla açıklamışlardır. Muhammed Suresi 31'de, savaş bitmeden önce Allah, ilmi gayb olarak, kimin sebat edeceğini biliyordu. Fakat, savaş sonucu, kimin sebat ettiği ortaya çıkınca, Allah'ın ilmi gayb olarak bilişi, ilmi şehadetteki bilişi oldu. Yüce Allah, Allamel guyuptur, yani tüm gizlileri bilendir. Allah, gaybi bilişte, tüm gizlileri bildiği için, bir şeyi sonradan bilmesi düşünülemez, ona cehalet isnat edilemez. Nitekim Kur'an'da, Allah'ın ilmi gayb bilişin kapsamı, şu ayetlerle şöyle anlatılır. Mülk Suresi 13 ve 14. ayetlerde deniliyor ki, sözünüzü ister içinizde gizleyin, ister açığa vurun, hepsi birdir. Zira Allah gönüllerin künhünü dahi bilir, o yarattığı mahlukunu, hiç bilmez olur mu? Allah'tan korkun, bilesiniz ki, Allah her şeyi bilir. Bakara Suresi 231. ayet.
Gerçekten Kur'an'ı incelemeden önce, usulü tefsir, mantık, saf bir zihin, objektif bir göz ve bir ön temel ve birikim olması gerekiyormuş. Bu ayetin böyle bir şekilde anlaşılabileceği, 40 sene düşünsem, aklıma gelmezdi.